Kripto para yasası meclise sunuldu. Evet, çok uzun süredir bekleniyordu. Beni eskiden takip edenler bilir, iki bin yirmi üç yılında hani bu yasa tasarısı gelir, e, yasalaşır diyordum hatta. Lakin gündeme bile gelmedi açıkçası o vakitler. Sadece iki bin yirmi bir yılında yapılan bazı düzenlemeler vardı. Ama o da bir yasa gibi değildi. Yasaya dair milletvekillerinin ilk açıklamaları şu şekilde oldu. Uluslararası uygulamalara benzer şekilde kripto para işlemlerinde risklerin azaltılmasına yönelik adımlar atıldı ve bu teklifi bu yüzden at-, e, hazırladık diyorlar. Ve aslında bu kripto ekosistemindeki yer alan cüzdan, işte saklama hizmet sağlayıcı unsurlarının tanımlarını bu yasa tasarısıyla yaptıklarını söylüyorlar. Kripto para unsurlarının faaliyete geçmesi için de Sermaye Piyasası Kurulu'ndan izin alması zorunlu tutuluyor. Yani bir nevi devlet garantörlüğü veriliyor. Bu iş tam olarak öyle olmasa da. Kripto hizmet sağlayıcıları Türkiye'de hizmet verebilmeleri için Türkiye'de gerekli güvenlik şartlarını sağlamak zorunda kalacaklar ve bu TÜBİTAK bu alanda çalışmalar yapacak. Blok zincirler üzerinde üretilen kripto varlıklarının satış ve dağıtılmasını S P K düzenleyecek. Yani bundaki kuralları S P K düzenleyecek. Bizden tarafı olan en önemli madde şu: müşterilerin aleyhine olan her türlü hizmet ve sözleşme geçersiz sayılacaktır diyor ve müşterilerin sorunlarını çözmek için de gerekli mekanizmaların oluşturulmasını şart koşuyor bu yasa tasarısı. Platformlar nezdindeki işlemlerde şeffaflık ve istikrarı sağlayacak düzenlemeler yapacaklar. Yani bunların tersine bir işlem olduğunda bunları engellemeye çalışacaklar. Garantörlük dediğim kısım şurada giriyor. Kripto hizmet sağlayıcılarının borçları nedeniyle müşteri varlıklarına el koyamayacak, haciz edemeyecek. Kripto varlıklara yönelik yatırım danışmanlığı ve portföy yöneticiliği S P K izniyle yapılabilecek. İzinsiz faaliyet gösteren kişiler ve kurumlar S P K tarafından hukuki süreçlerle takip edilecek. İzinsiz sermaye piyasası faaliyetlerinin internet aracılığıyla yürütüldüğü ortamlarda yurt içi ve yurt dışı ayrımı kalkıyor arkadaşlar. İzinsiz hizmet sağlayıcı faaliyetinde bulunmak üç yıl ila beş yıl arasında hapis cezasına çarptırılacak. Bir ay içerisinde, yani kanun yasalaştıktan sonra bir başlama tarihi verilecek ve diyecekler ki bir ay içerisinde Türkiye'de faaliyet gösteren hizmet sağlayıcıları S P K'ya başvurmaları gerekecek. Eğer başvurmak istemeyen, burada yer almak istemeyen hiz-, kripto hizmet sağlayıcılarının da üç ay içerisinde işlemleri sona erdirmesi beklenecek. Tam denetim olmadığı için ve bunun sağlanamayacağı için yurt dışındaki, e, hizmet sağlayıcılarına, e, kısıtlama getirilecek. Genel olarak maddeler bu şekilde. Birazcık daha detaylandıralım. Tasarım metni engelleyici olmadığı özellikle vurgulanıyor. Yani yapılan açıklamalar o yönde. Hatta şöyle bir açıklamaları var. Bunu okuyarak sizlere iletmem gerekiyor. Düzenleme sürecinde yapılan çalışmalarda blok zinciri teknolojisinin finans ve diğer alanlarda kullanımının sağlayacağı faydalar dikkate alınmıştır. Bu yenilikçi ekosistemin gelişimini engelleyici bir yaklaşımdan da uzak durulmuştur deniyor. Bu e, güzel bir yaklaşım. Bu varlıkların düzenlenmesine dair on dokuz maddelik bir tasarı oluşturulmuş ve işte T B M M'de görüşülüp Yasalaşmak üzere meclisin onayına sunulacak ki onaya sunulma sürecinde öyle bir şeyiz yani. Hala daha tartışmalar devam ediyor üzerinde. Tam metnine bu arada internetten ulaşabilirsiniz ve şu anda anlatacağım şeyler, bahsedeceğim özellikler e, taslak metin, yani düzenlemeye açık ve düzenlenebilir şeyler arkadaşlar. E, kanun tasarısında bahsettiğim gibi önemli kavramların, yani kripto varlık ekosistemindeki önemli varlıkların tanımlarını yapıyor. İşte kripto para cüzdanı, kripto varlık hizmet sağlayıcısı, kripto varlık alım satım platformu gibi kavramlar yer alıyor. iki bin yirmi bir yılında bir, bir yürürlüğe giren ödemelerde kripto varlıkların kullanılmamasına yönelik e, yönetmelik kapsamında kripto varlık kavramı dağıtık defter teknolojisi veya benzer bir teknoloji kullanılarak sanal olarak oluşturulup saklanabilen, dijital ağlar üzerinde dağıtılan ve değer ya da hak ifade eden gayrimaddi varlıklar diye tanımlanmıştı. Yeni kanun tasarısında ise bu şu şekilde tanımlanıyor. Kamuoyunda kripto varlık e, genel bir kavram olarak e, kullanılmakta ve esasen çok geniş bir ürün kümesini kapsamaktadır. Kripto varlıkların farklı türleri bulunmaktadır diye geçiyor ve e, şu şekilde sıralanıyor kripto varlık türleri. Menkul kıymet kripto varlıkları, elektronik para kripto varlıkları, fayda kripto varlıkları, sahiplik kanıtı oluşturan kripto varlıkları şeklinde tanımlanmakta arkadaşlar. Ayrıca bu gruplandırmalardan farklı olarak kripto varlığın değerinin arkasında bir varlığın bulunup bulunmadığına göre stabil veya stabil olmayan olmak üzere de sınıflandırılma yapabilirliği belirtiliyor. Yani tanımlarını güzel yapmışlar. Her şeyi kapsayabilecek şekilde olmuş. Yani ben beklediğimden daha ılımlı bir yaklaşım sezdim. Hoşuma da gitti açıkçası. Ha, tabii ki son şey ne olacak onu hep beraber göreceğiz. E, kripto varlıkların bilgi sistemlerinin ve teknolojik altyapılarının denetlenmesi için TÜBİTAK bu yasa tasarısına görevlendirilecek arkadaşlar. Kripto varlıkların ihracı, satışı, dağıtımı ile ilgili esaslarda S P K'yı yetkili kılıyor. Ayrıca bu e, varlıkların gerekli altyapısı, teknolojik altyapısına dair de TÜBİTAK'tan görüş alınacağını da belirtiyorlar. Burada uzun bir metin var. Bunu okumayayım, sıkılmayalım şimdi. E, hepimizin beklediği vergilendirme e, kısmına gelecek olursak, kripto düzenlemesiyle alakalı e, şu anda belirtilen bir vergilendirme durumu söz konusu değil şu aşamada. Yani direkt kripto para alım satımına bir vergi getirmiyor bu taslak. Ancak S P K'nın yüzde bir, TÜBİTAK'ın da işinde dahil olduğu için yüzde bir olmak üzere totalde yüzde ikilik bir hizmet bedeli öngörülmekte arkadaşlar. Şu andaki e, öngörüler bu yönde, yani ekstra bir vergi olmayacak ama S P K ve TÜBİTAK yüzde birer olmak üzere totalde yüzde ikilik bir e, hizmet bedeli öngörülmekte kripto para alım satımı işlemlerinde. Lakin yasa tasarısı görüşülürken, şimdi meclise gelecek, tabii ki orada bazı maddeler değişebilir, e, güncellenebilir. Ön görüşmeler sırasında neredeyse bütün parti milletvekillerinin bu işe bir vergilendirme getirilmesi konusunda neredeyse e, hemfikir olduklarını söyleyebiliriz arkadaşlar. Muhtemeldir ki bu işe böyle astronomik olmayacak, yani bizi korkutmayacak seviyede bir vergi geleceğini düşünüyorum. Gelmesi gerekiyor mu? Yani biz e, bankacılık işlemleri yapıyoruz, yaparken vergi veriyoruz. Evet, yani bu işlemde bir garantörlük sağlayacaksa devlet bunda, S P K bu işlemlerde vergi almasında da bence bir mahsuru yok. Tabii ki kabul edilebilir seviyelerde olduğu sürece. Çünkü yurt dışında çok e, inanılmaz büyük seviyelerde e, vergilendirmeler mevcut. Biz de işte hani ne olur ne olmaz diyorduk ama şu anda görülen bir vergilendirme yok. Lakin muhtemelen getirilecektir. Ben yüzde beşe kadar oranda bir vergi bekliyorum açıkçası. Bu tabii ki kişisel görüşüm. Bu arada yurt dışı kaynaklı borsaların kullanımı yasaklanacak bildiğiniz üzere. Yani bu şimdi diyecekler ki nasıl yasaklanabilir? Şöyle düşünmek gerekiyor. Yanlış biliyorsam düzeltin. Amerika vatandaşlarına hizmet veremiyor. Belli kısımlarda, özellikle vadeli işlemlerde. Değiştirilmiş olabilir. Yanlış hatırlıyor olabilirim. Lütfen beni düzeltin. Tekrar söylüyorum. Binance Amerika'da vadeli işlemleri işte belli ülkelerde kısıtlayabiliyor. Amerika'da mesela. Veya işte bazı düzenlemeler bazı ülkelerde geçerli değildir diye, bazı işte ne bileyim airdrop veriyorlar. Bazı ülkelerde geçerli değildir diye altta maddeleri var. Çoğumuzun okumadığı, görmediği kısımlarda bunlar yazıyor. Diyor ki bu yapılacak ama belli ülkelerde geçerli değildir. Aynı işlem bizim ülkemizde de olabilir. Yani hizmet kısıtlaması olabilir. Vadeli işlemleri kısıtlayabilirler ki ülkemizde vadeli işlemler bildiğim kadarıyla yasak. Kaldıraçlı işlemlere izin verilmiyor arkadaşlar. Şimdi diyecekler ki e, hani Binance'ler nasıl engelleyecekler? Vallahi engelleyecekler arkadaşlar. Eğer S P K lisansı olacaksa engellenecektir bu. E, hatta şöyle düşün. Binance'in T R versiyonu var. Binance T R. Var mı orada vadeli alım satımı? Bir düşünün bakalım. Yok. Ne bileyim Paribu'ya, B T C Türkiye'ye bakın. Var mı vadeli işlem? Yok. O K X borsası açtı. Yok. Bunun gibi düşünmek lazım. Genel olarak e, şahsi fikirlerim bu yönde. Birazcık size gelen yasa tasarısından ve bizleri neler beklediğinden bahsetmek istedim. Umarım faydalı olmuştur. Sizler ne düşünüyorsunuz bu konuda merak ediyorum açıkçası. Lütfen videonun yorum kısımlarında buluşalım. Sizce nasıl bir e, vergilendirme gelebilir? Kaldıraçlı işlemler yasaklanabilir mi? Bunlar hakkında bir fikir alışverişi yapalım derim. Videoyu beğendiysek dediğim gibi beğeni, yorum ve aboneliklerini beklerim. Bir sonraki videoya kadar kendine çok iyi bak. Hoşça kal. Bay bay.